Merhaba dostum, bugün Stranger Things'den bilinmeyen şeyleri araştıracağız ama ondan önce kanalınıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Birinci. Duffer kardeşler, senaristler, Millie'ye Eleven, üçüncü sezon için tekrardan saçlarını kazıtması gerekebileceğini söylemişler. İkinci aslında Eleven kendisini çocuklar için feda etmek zorunda kalacak ve ilk sezonda ölecekmiş. Her sezonun farklı oyuncularla devam etmesi planlanmış fakat hem Duffer kardeşler hem de seyirciler çocukları çok sevdiğinden aynı kadroyla devam edilmiş. Üçüncü Steve, aslında bir yüzücü olacakmış. Joe Keery bunun için altı hafta yüzme eğitimi almış fakat Duffer kardeşler daha sonra fikir değiştirmiş. Dördüncü Millie Bobby Brown işitme kaybı ile doğmuş, şimdi ise bir kulağı duymuyormuş. Beşinci çocuklar harika bisiklet kullanıyor değil mi? Aslında Mike bu konuda biraz başarısızmış, birçok kez ufak kazanlar yaşamış. Altıncı Kali aslında otuz yaşında bir erkek olması bölümümün ismini de The Lost Sister değil, The Lost Brother olması düşünülüyormuş. Yedinci dizinin seçmelerinde toplamda dokuz yüz altı erkek, üç yüz yedi kız çocuğu katılmış. Sekizinci Eleven'in gizlice Nancy'nin günlüğünü okuduğunu bir sahne varmış fakat bilinmeyen bir sebepten dolayı diziden çıkarmış. Dokuzuncu önümüzdeki sezonlarda sekiz ve on bir dışında diğer denekleri de görecekmişiz. Onuncu Steve ve Dustin, in dostluğu ve ikilinin setteki dostluklarından ilham alarak diziye yansıtmış. Ayrıca o dönem ikisi de aşk konusunda kaybeden taraf olduklarından birbirlerini iyileştirebilecekleri düşünülmüş. on birinci dizinin yönetmeni Shawn Levy birinci sezon dördüncü bölümde bir sahne yer almış. on ikinci birinci sezon sekizinci bölümde Dustin değil Mike taşıyacakmış. Fakat Mike'ın gücü yetmemiş. on üçüncü dizide vurgulanan tüm sayıların rakamlarının toplam on bir e eşit. Eleven'in annesinin posta kutusunun numarası beş artı bir artı beş eşittir on bir. Eleven ve Mike'ın görüşemediği sayısı üç artı beş artı üç eşittir on bir. Eleven ve Hopper'in tartışması Eleven Mike'ı tam üç yüz yirmi altı gündür göremediğini söylüyor. üç artı iki artı altı eşittir on bir. on dört Gustin, Gustin, Noah, Will, aslında Mike rolü için seçmelere katılmış. Hatta ilk başta Gustin seçilmiş, daha sonra oyuncularda değişikliğe gidilmiş. on beşinci Will'in Upside Down haritasını çizdiği bölümde üç binden fazla kağıt kullanmış.
on altıncı dizi, iki bin on yedi yılında Google'da artılan diziler arasında dünyada birinci, Türkiye'de ise onuncu sıradaydı. on yedinci Upside Down'da uçuşan şeyler yastık kılıfının içine doldurup saçılan karahindibalarmış. on sekizinci Steve ve Dustin, in tren sayesinde sahte sığır eti ve karpuz parçaları kullanılmış. Sonuna geldik, inşallah beğenmişsinizdir. Yönetmen lütfen ama lütfen dördüncü sezon gelsin artık, sizi çok seviyorum canlarım, iyi Ramazanlar.